Merhabalar arkadaşlar. Gitarteknikleri.com'un hazırladığı yeni bir videoda tekrar sizlerle birlikteyiz. Ben Özcan Erkişi. Bugün sizlere Ibanez firmasının üretimi olan V74 modelini tanıtacağım. V74'ün bu arada iki modeli var arkadaşlar. Bir tanesi şu elimde görmüş olduğunuz düz serisi, yani elektro olmayan serisi, tamamen düz akustik serisi. Bir de aynısının elektro versiyonu var. Onu da şu an yanımda görüyorsunuz. Ama onunla ilgili bilgileri de bir başka videoda sizlerle paylaşacağız. Şimdi isterseniz ben şöyle biraz gitarın teknik özelliklerine girmek istiyorum, size anlatmak istiyorum. Gitarımızın eski V72 serilerine göre en büyük farklılığı tamamen mat cilalı olması. Tabii ki üzerinde bir cila var ama bu zaten kod numarasından da anlaşılacağı gibi OPN şeklinde bir kod numarası var. V74 OPN. OPN Open Pore Natural denilen sistem. Yani aslında üzerindeki cila tamamen nefes alan bir cila. Bu da üstünde bir polyester cila olmadığı için, yalnız özellikle şunu da belirteyim. Üzerinde polyester olan gitarlar kötü gitarlardır anlamında söylemiyorum. Sadece mat cilalı olan gitarlarda biraz daha bir yüksek rezonans vardır. Titreşimi daha yüksektir. Sesi sadece ön kapaktan iletmesiyle değil, tüm kasadan iletmesiyle, yani o rezonansı tamamen kasada hissetmenizle alakalı bir durumdur bu tarz bir işçilik. Onu öncelikle belirtmek istiyorum. Ön ağacına, ön kapak ağacımıza geldiğimiz zaman ladin gövde, ladin kapak kullanılmış gövdemizin önünde. Aynı şekilde yanı ve arkasına baktığımız zaman arkada iki parça maun görüyoruz. Yanda yine her iki tarafta da maun görüyoruz arkadaşlar. Gitarımızın arka tarafına baktığımızda yine burada maun ağacını görüyoruz. Arkasını çevirmişken hemen headstock'un arkasındaki, yani gitar kafasının arkasındaki burgulara da değinmek istiyorum. Yine Ibanez'in krom döküm burguları kullanılmış. Hemen neck'in, sapın ön tarafını çeviriyoruz. Önde yine rosewood, yani gül ağacı bir materyal kullanılmış. 22 perdeli bir gitar. Medium fretler var. Gitarımızın hemen yan tarafında şurada görmüş olduğunuz gibi beyaz filotalara dikkat ederseniz. Bu da özellikle birçok ucuz gitarda karşılaşacağınız, şu elinizi şurada gezdirdiğinizde fretlerin elinizi rahatsız etmesi durumunu ortadan kaldıran bir şey zaten. Bir de aynı zamanda da güzel şık bir görüntü veriyor gitarımıza. Fretlerimizin de daha oturaklı olmasını sağlıyor. Genelde Bu tarz olmayan fretlerde arkadaşlar, yani saplarda fretlerin zaman içerisinde kabardığı, çöktüğü, kalktığı görülmüştür. Ama bu tarz filotolar aslında birazcık da bu fretleri de koruyan, biraz sabitleyen bir aslında kilit vazifesi görüyor. Bu da ince bir ayrıntı. Buna da dikkat etmek lazım. Onun dışında yine gitarımızın hemen yanına baktığımızda ön kapakla yan kapağın birleştiği yerde görmüş olduğunuz beyaz yine filotolar var. Bu filotoların özelliği, bakın arkadaşlar, genelde çoğu kişi bunlara plastik der geçer. İşte plastik filotolar ya da işte ağaç filotolar şeklinde bazı çok üst modellerde bunlar tamamen ağaç olabiliyor. Gül ağacından yapılabiliyor. İşte ne bileyim abanozdan yapılabiliyor. Bundaysa kullanılan malzeme tıpkı bu bizim bildiğimiz hani şeyler vardır ya, işte sert kırılmayan plastik malzemeler. Motosiklet kasklarında kullanılan veya bazı gitarların sapında kullanılan karbon fibere benzeyen oldukça dayanıklı hafif bir malzemeden yapılmış. Bu da gitarın aslında burasında bir süs vazifesi görmüyor. Tamamen yan kapakla ön kapağı destekleyen, darbelere karşı koruyan, ön kapağın buradan ayrılmasını, yan kapaktan ayrılmasını engelleyen bir özellik. Yine gitarımızın ön tarafında görmüş olduğunuz gibi penamızın gitara zarar vermemesini sağlayan bir golpe görüyoruz, koruma görüyoruz. Aynı şekilde gitarımızın alt eşiği de yine gül ağacı arkadaşlar. Şurada görmüş olduğunuz parça. 6 adet pinle teller tutturulmuş gitarımızın üzerinde ve kullanılan D'Addario'nun EXP serisi teller arkadaşlar. Şimdi üzerinde bir özellik daha var. Bu son zamanlarda birçok düz akustikte kullanılan bir şey aslında. Özellikle de biraz daha orta seviye veya biraz daha ucuz modellerde daha çok kullanılıyor. Bir akort aleti yerleştirilmiş. Ibanez'in kendi onboard akort aleti var burada arkadaşlar. Şöyle zaten dikkatlice bakarsanız görürsünüz. Bir kromatik tuner yerleştirilmiş buraya. Siz gitarınızı akortlamak istediğiniz zaman yapmanız gereken şey hemen şuradaki, şu parmağımın altındaki görmüş olduğunuz küçük düğmeye basmak. Buna bastığınız zaman akort aletimiz devreye giriyor arkadaşlar. Ve tellere vurarak hemen üstündeki numaratörden telleri ne kadar sıkıp ne kadar gevşetmeniz gerektiğini görebiliyorsunuz. Çünkü orada vurduğunuz tel harf karşılığı olarak yanıyor. Ve bunun üzerine siz çok rahatlıkla vurduğunuzda, atıyorum mi telini veya la teline vurduğunuzda burada A harfi yanıyor. Aynı şekilde işte re teline vurduğunuzda yine burada D harfi yanıyor ve siz de çok rahatlıkla hemen yanındaki diyez ve bemol işaretlerine bakarak okları takip ederek burguları sıkıp gevşetiyorsunuz. Ortada da yeşil ışıkla buluştuğunuz zaman akordumuz tamam olmuş oluyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, küçük aranın ardından tekrar sizlerle birlikteyiz. Gitarımızın sound'unu duyacağız birazcık. İlk başta da söylediğim gibi gitarımızın üzerinde kullanılan materyal tamamen mat cila. Yani bizde Türkiye'de buna aslında gomalak cila deniyor. Yani pamukla ya da bir bez yardımıyla gitarın üzerine sürülen, gitarın ağacının onu emdiği ve çok fazla yoğun cilalamadan sadece gitarın ağacını korumak maksadıyla kullanılmış. Hatta birazcık da yağ ile zenginleştirilmiş bir materyal kullanılmış aslında üzerinde. Bu ciladan sonra da çok ince küçük bir zımparayla tamamen matlaştırılmış gitar. Ve gitarın üzerindeki cilayı o yüzden bu şekilde mat görüyorsunuz. Güzel harmonikler de geliyor çaldığınızda. Yani birazcık o rezonansla birlikte, işte o dedim ya size hani gitarın kendi üzerinde kullanmış olan ağacın üzerinde cila olmaması bütün titreşimin bütün gövdeye yayılmasını sağlıyor. Sadece ön kapaktan değil. O yüzden her ağacın tınısını aslında farklı farklı algılıyorsunuz. Evet arkadaşlar, duymuş olduğunuz gitar Ibanez'in V74 OPN modeliydi. Bize iletmek istediğiniz soruları bilen biliyor ama ben tekrar hatırlatmak istiyorum. info@gitarteknikleri.com adresinden bir, yine Gitar Teknikleri'nin Facebook sayfasından, aynı şekilde gitarteknikleri.com adresine girdiğinizde zaten bizim videolarımızı seyrettiğinizde altında yorumlar göreceksiniz. Orada yorum yaz bölümüne girdiğinizde o yorumlara da sorularınızı yazabilirsiniz arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.